Herkese selam. on bir Haziran iki bin yirmi birde Aslan Burcu'na geçen Mars'ı konuşacağız. Bilenler bilir, Mars bir savaş gezegenidir. Belki gündelik hayatınızda şu aralar iç dünyanızdaki karışıklıkları hissediyor olabilirsiniz. Şöyle bir yüreğinize azim gelmiş olabilir. Haksızlıklara daha fazla tepki veriyor olabilirsiniz. Ama Mars'ın Aslan Burcu'ndaki seyri en çok liderleri, kurumları ve yapıları ilgilendirecek. Önümüzdeki günlerde hava bir şekilde ısınacak ama yazın bir anda gelmesi en çok tepedeki rüzgarları, liderleri ve en önemlisi ise teknolojiyi yakından ilgilendirecek. En başta da Amerika seçimini kaybetmiş bin dokuz yüz kırk altı doğumlu Mars Aslan döngüsünde doğmuş Trump'ı tekrar sahneye davet edecek. Diyeceksiniz ki ne yapacak? Öncelikle eski defterleri açacak, ifşalarıyla gündeme gelecek. Tabii ki hali hazırda evliliğini ve eşini daha çok konuşuyor olacağız. Şimdilerde yenik düştüğü Joe Biden'la bir münakaşaya tutuşacak. Peki Biden'la Trump'ın sandıkta kaybettiği savaş başka türlü dönecek mi? Hiç şüpheniz olmasın. Amerika bence kendi geçmişiyle tekrar yüzleşecek. Ba-, eski başkanlarının, yeni başkanlarının olaylarıyla biz onları izlerken Orta Doğu'da ise dengeler tamamen çok farklı bir yöne doğru gidecek. En başta ise en büyük silah önümüzdeki günlerde ticaret olacak. Perakende zincirinden elini çektiğini düşündüğümüz şu Çin var ya, hani virüsüyle popüler olan, işte o tekrar gündeme gelecek. Özellikle perakende zinciri ve ticaret savaşları hızlanırken Akdeniz'de ise hikaye çok başka yöne doğru gidecek. Aslında baktığınızda dünya bağıran liderlere, öfkeli liderlere yeni faturalar çıkarmayı planlıyor. İran'da Ruhani'nin sıkıntıları varken İran'daki aktivistlerin veya, e, oradaki isyanların veya bir takım ifşaların yavaş yavaş da medyada yankılarını duymaya başlayacağız. Tabii YouTube boş duracak mı? Bu kadar ifşayı kaldırır mı? Orası da müdahale görecek. Tıpkı zamanında Twitter'ın, işte Trump'ın Twitter'ının askıya alınması gibi birçok kişinin videosu silinecek. Bir gecede silinen videolar, bazı ülkelerde kesilen elektrikler, Ruhani'nin yerine gelecekler, Trump'la Biden'ın çekişmeleri ve Orta Doğu'da yeni kurulacak bir oyun. Bu oyunda da Esad olacak mı? bin dokuz yüz altmış beşli haritası Başak'la dolu Esad'ın da yavaş yavaş artık başka bir döngüye doğru taşındığını, onunla da ilgili planların değiştiğini duyacağız. Dolayısıyla Çin Körfez ülkeleriyle olan ilişkileri daha çok artarken Körfez ülkelerinde bol bol liman aldığını duyacağız. Dünyada eskiden dolar popülerdi ama şu anda yuan popüler olmaya doğru gidecek.
Üstelik Türkiye'deki bankalar da burayla çok haşır neşir olacak. Akdeniz'de ve Basra Körfezlerinin şirketleri aracılığıyla bol bol liman alan Çin'i anlamaya çalışırken İngiltere'de hazırlanan dosyalar Çin'in yargılanacak ifşaları da beraberinde getirecek. Yani virüs, laboratuvar virüsü olduğunu yirmi sekiz Temmuz'a kadar öğreneceğiz. Transatlantik ticari yollarıyla bir kuşak bir yol çarpışması ekonomik verilere takılacak. Artık biz hepimiz bir veriysek, ticaret de veri üzerine kurulu olacaksa artık sayılar, rakamlar, kilometreler, dolarlar, yuanlar ve en önemlisi euro konuşuyor olacak. Dolar sanki biraz yavaşlarken euro popülaritesini dünya, e, ülkelerinde daha çok artırmaya çalışacak. İç siyaset daha çok yükselirken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeni, e, tatbikatlarını da yaz aylarında konuşuyor olacağız. Siber duvarlar, siber güvenlik saldırıları, e-devletler gibi değerli yapılarımızın enteresan bir gecede siber saldırılara maruz kalması ve dünyadaki elektrik kesintileri ve yanı sıra en önemlisi ise birçok ülkede bankanın güvenlik duvarlarının zorlanması hepimizi yeni gündemlere sürükleyecek. Tabii yeni açılacak ülkemizdeki davalar, dünyada konuşulacak özellikle Rusya'da ve İran'daki gazeteciler ve aktivistler ve Türkiye'deki gazeteciler. Aslında bakmayın, sıcak bir yaz geliyor gelmedi demeyin ve aslında hepimizi yakından ilgilendiriyor. Tabii ki deniz salyasına dokunmadan etmeyeceğim Mars Aslan seyrinde. yirmi sekiz Temmuz'a kadar Mars Aslan burcundaki seyri neden bu kadar iddialıya şöyle bir paragraf atmak istiyorum. Mars'la Satürn karşıtlık yapacak. Unutmayın, Kova çağını iki bin yirmide çok konuşmuştuk. Bu çağ daha yeni eteklerindeki taşları indiriyor, yeni uyanıyor. Büyük laflarla bize doğru geliyor. O yüzden de denizlerdeki deniz salyası, iç denizler, Marmara temizlenirken, hepimizi birlik yapmaya davet ederken, hepimiz koştururken aynı zamanda sularda çıkacak bir virüs ve Yunanistan komşumuzun bu sefer de deniz kirliliğiyle didişmesi gündeme gelecek. Tabii ki denizlerdeki en önemlisi ise Akdeniz'deki mülteci sorunlarıysa yine dünyanın bir takım gündemleri arasına gelecek. Yok mu iyilik yapan veya iyi bir şeyi konuşan derseniz vakıflar, dernekler, sivil toplum örgütleri dünyada buralardaki liderleri, o vakıfların tepesindeki kişilerin hepsi yavaş yavaş değişecek. Dolayısıyla da artık toplumla çok daha ilişkili sivil toplum örgütleri ve vakıflar ve dernekler olacak. O yüzden de baktığınızda Mars'ın aslan seyri sadece tepelerde duranlara sert rüzgarlar estirmeyecek. Aslında bizi de biraz daha gündemle, araştırmayla iç içe tabi tutacak. Ama tabii ki en önemlisi ise parayı, ekonomiyi, altını ve euronun baş döndürücü hızını konuşuyor olacağız önümüzdeki günlerde.
Mars Aslan sen neymişsin demeyin. on bir Haziran'da başladı. Başlarken de aslında bize etkilerini, tepkilerini göstermeye de, e, başladı. Sevgili Twitburc takipçileri, eğer diyorsanız ki bu videodaki bazı başlıkların içinden seçtiklerimi detaylı okumak istiyorum diyorsanız bu videonun altında bir link var. twitburc nokta com nokta tr'ye gidiyor. Upuzun bir yazı ve ücretsiz. Okumanızı tavsiye ederim.